Kabak çiçeğiyle hazırlamış olduğum dolmalarım bitti. Şahane lezzetli oldu. Ben bir tanesini yedim. Muhteşem lezzet. Bu güzel tarifimi sizlere öneriyorum. Videomu beğendiyseniz eğer lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağına hoş geldiniz. Bugün annemin bizlere yapmış olduğu kabak çiçeği dolması yapacağım sizlere. Annem usulü yapacağım. Klasik, üzümsüz. Şöyle pazardan aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın. Şimdi açık havada bırakırsanız hemen bunlar kapanır ve bozulur. Ben bunları hemen suya bu şekilde öncelikle suya bırakıyorum. Şu şekilde. Diğerlerini hemen kapatıyorum. Çünkü açamayız daha sonra. Önce şu çubuklarını arkadaşlar alıyoruz bakın. Şunu biraz da sap kısmından alıyoruz. Daha sonra içini su alıyoruz böyle biraz. Kapanmış tabii. Bir gün oldu pazardan aldım. İçindeki şu tohumunu eğer almazsanız arkadaşlar, şöyle suyla açayım. O tohum dolmanızı acı yapar. O tohumu mutlaka almalısınız. Şöyle bıçağın ucu yardımıyla ben alıyorum. Tabii bunlar çok nazik. Bakın bıçağın ucuyla bunu mutlaka alın. Bu zehir gibi acı yapar. Bu şekilde bütün kabak çiçeklerimizi temizliyoruz. Yaprakları kopmamasına özen gösteriyorum. Bakın şu şekilde. Tohumu göster. İçine su alıyorum. Kolaylıkla açılması için. Tohumunu bıçağın ucuyla alıyorum. Tabii bu biraz hassas konu. Bu şekilde hepsini temizliyorum arkadaşlar. Bir su bardağı pirincim var. Bir çay bardağı, küçük çay bardağı zeytinyağım, taze nanem, dereotu, maydanozum, hepsi yarımşar demet. Bir büyük baş soğanım var. Salçam olduğu için tuz koymuyorum. Ev salçası kendim yaptım videosu var, izleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı da karabiber. Bu annemin tarifi, klasik. Şimdi yapım aşaması. Önce pirinçlerimi soğuk suda yıkadıktan sonra üzerine kaynar su döküyorum. Yıkamış olduğum soğuk suyla pirincin bir bardak üzerine kaynar su ilave ediyorum. Ben çiçeklerimin içini temizleyene kadar bekliyorum bu şekilde. Doğramış olduğum bir büyük kuru soğanın üzerine bir çay bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum ve kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım yumuşayana kadar.
Evet arkadaşlar, soğanımızı yakmıyoruz. Bakın sadece yumuşamasını izin verdik. Kesinlikle yakmayın soğanı. Bu aşamada bir yemek kaşığı el salçamı da yavaş yavaş kısık ateşte ocağın altını kısıyorum. Ve salçamı da rengi çıkana kadar soğanla birlikte kavuruyorum. Bir çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz bu aşamada. Karabiberimizi de karıştırdıktan sonra şu şekilde lezzet artıyor. Biraz kavuruyoruz. Sıcak suda bekletmiş olduğumuz bir bardak pirincimizi ilave ediyoruz. Pirincimizi de kavuruyoruz. Bir iki dakika şu şekilde. Çünkü eğer bu kavurma işlemini yapmazsanız pirinçleriniz birbirine yapışır. Dolmada tane tane olmaz. Arkadaşlar bu kısmı çok önemli. Şöyle 2 dakika lütfen kavurun. Bir bardak sıcak su koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Suyunu çekmesini bekliyoruz. Suyunu çektikten sonra kapağı kapatıyoruz. Bir 20 dakika demleniyor. Pirincimiz suyunu çekti. Şimdi ocağın altını kapadım. Kapağı kapatıyorum. Bir 15 dakika demlenmesini bekliyorum. Kabak çiçeği dolmamızın arkadaşlar içini pişirdim. Bir bardak suyla yarı pişmiş şu anda. Çünkü kabak çiçeğimiz o kadar kısa sürede pişiyor ki pirinçler içinde diri kalıyor. O yüzden bir bardak suyla pişirdim. Şimdi doğramış olduğum maydanozum, taze nanem, dereotum. Hepsini birlikte güzelce karıştırıyorum. Ve kabak çiçeklerimi doldurmaya başlıyorum. Arkadaşlar şöyle kabak çiçeğini açıyoruz. Çok nazik. Şöyle bir içine şey yapıyoruz. Bir kaşık. Bir de ikinci kaşığı da ilave ediyorum. Bu aşamada parmakla yapacağız arkadaşlar. Çünkü patlıyor. Çok fazla doldurmayın. Patlar. Şöyle ondan sonra bir tane böyle kapatıyoruz yapraklarını. Emniyet payı bu şekilde. Bir kaşık yedim. İçini şahane olmuş arkadaşlar lezzet. Şu şekilde açtıktan sonra parmağımızla şöyle çay kaşığıyla arkadaşlar 2 çay kaşığı tam geliyor. Bir. Çünkü benim çiçeklerim çok küçük arkadaşlar. Fazla doldurursanız çiçek patlar. Patlamaması için şöyle kapatıyoruz. Bütün yapraklarını Bu şekilde hazır. Arkadaşlar şunu göstereyim. Maydanozumu yapraklarını içine doğradım. Sap kısmını da dolma tenceremin altına koydum. Yapışmasın diye. Kabak çiçeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle çay kaşığıyla. Benim kabak çiçekleri küçük olduğu için 2 çay kaşığı tam oluyor arkadaşlar. Fazla doldurursanız eğer patlıyor. Bu biraz daha büyükmüş. Bir önceki 2 kaşıktı. Hemen şöyle yaprakları kapatıyoruz. Alt kısmına getiriyoruz açılmaması için. Bu şekilde tenceremize hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, kabak çiçeği dolmam bitti. Bu şekilde hazır. Şimdi üzerine sıcak suyunu ilave edip tabaklarını kapatıp bir 15 dakika pişireceğim. Kabak çiçeği dolmamı sardım. Şimdi üzerine bir bardak sıcak su ilave ediyorum. Zaten bir bardak suyla pişirmiştim. Şimdi açılmamaları için üzerine tabak kapatıyorum. Çok şiddetli ateşte pişirmeyin. Kaynadıktan sonra kısık ateşte bir 15 dakika yeterli. Tam 15 dakika oldu arkadaşlar. Ocağın altını kapatıp zeytinyağlı olduğu için bir yarım saat soğumasını bekliyorum. Daha sonra servis yapacağım. Yemeğim yarım saat dinlendi arkadaşlar. Soğudu. Bakın şu güzelliğe. Ne kadar güzel oldu. Şimdi servis kabına alıyorum. Soğudu artık, parçalanmaz bundan sonra. Sıcakken alırsanız dolmalarınız parçalanır. Bu şekilde hazır. Kabak çiçeğiyle hazırlamış olduğum dolmalarım bitti. Şahane lezzetli oldu. Ben bir tanesini yedim. Muhteşem lezzet. Bu güzel tarifimi sizlere öneriyorum. Videomu beğendiyseniz eğer lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen Servin'in Mutfağı'nı izlemeye devam edin. Şimdi tadım zamanı. Şu güzel dolmalarımız tabii tam soğumadı ama şu şekilde alıyorum bir tanesini. Sizin için.
Aslında bu bıçakla değil, elle yenir. Şöyle ben içini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın pirinçlerimiz tane tane dökülüyor. Hem pişmiş, lezzet. Şöyle açayım içini. Zeytinyağlı, bol yeşillikli. Şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Bir pirinç tanesi bir diğerine yapışmıyor. Bu güzel tarifimi hepinize öneriyorum. Afiyet olsun. Sizin için bir tadayım. Muhteşem arkadaşlar. Devam ediyorum yemeğe. Hepinize afiyet olsun. Şahane olmuş.